Geçti.
Ya bot mu var bu adamın?
Spike B'de düştü.
Birisi B'de düştü. B'de kal.
Oğuz uyan Oğuz!
Birer birer kayıp giderdi her bir
İbreyi izle.
İzle.
sevilen.
İzle bak. Bu Immo 5.
Yenisi gelmez eline geçmez hele ki de yeri hiç bilinmeyen.
Bak izle. Of. Bu bir.
Yürekte varsa sevgiden de ötesi. Sen ağlasan da boş, ışıkta yaksan nafile.
Helal oğlum.
Odan karanlık hep loş. Hayatın emri hep koş.
Kuşla.
Oy!
Bayağı bir
Onu
Oy!
bekledim boş.
120.
Yaşantım sanki bir savaş ve hoş da bazen. Ateş kesildiğinde ve de sular durulduğunda. Yoksa hep gülerdi insan, hep kalırdı masum.
Çalmalıyız bu arada.
Saygıda bir kusur ettiğinde
Evet.
Helal lan.
minnetinde de yeri yok. Kafalarda hesaplar yapılır ve mesafeler konur. Fakat bu kalp unutmaz, unutamaz ki zaten.
Süper bak. Süper kovalama.
Her
Kanki.
At at.
kalp yıkılır ancak yenisi bulunamaz bir mesken.
Bunları biz değilim aslında.
Her anın birini özler.
Helal.
Rüyada yolunu gözlediğim düşünceler ve benliğimle
Spike bende.
Sıfır
canlanır tüm hatıralarım. Bitince yalnızım. Gözümü açtığımda kalmışım yanımda ailem ve bir de
Al.
O bok nerede amına?
Ne oldu?
arkadaşlarım.
Ne hayır?
Şimdi
Neyi var kanka?
İşimiz bu yaşamak. Unuttum bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırlamak gelsin.
Bay bay. Yakıştırın. Ayakta kalan son oyuncu.
Hayat bildiği gibi gelsin.
Bir Bir düşman kaldı.
Açıldı açıldı açıldı.
İşimiz bu yaşamak.
Dikenleri yerleştiriyorum.
Unuttum bildiğimi doğarken umudum
Beni iyi izle beni.
Oo!
ölmeden hatırlamak. Şimdi boşuna bakma saate, zaman geçiyor.